Kardeş Gaming kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir oyuncak tanıtımıyla karşınızdayız. Ve gördüğünüz gibi bir araba. Ve videomuz bu. Evet, gördüğünüz gibi ben bu arabayı yeni aldım arkadaşlar. Ee, paket açılımını da yapmak isterdim ama unuttum. Yapardım aslında. Evet, gördüğünüz gibi böyle adamı var. Bir de silahları var. Şöyle. Böyle. Bir de barikatı var. En çok hoşuma gittiği şey. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir arabası var. Böyle bir adamı var. Bu silahlar gördüğünüz gibi şuralara ah takılıyor. Şuralara takılıyor. Evet arkadaşlar, daha çok böyle videolar isterseniz like ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar özür dilerim, bir dakika lütfen. Arkadaşlar şimdi devam edebiliriz. Ya, ya ne oldu? Neden çağırıp duruyorsun? Bir dakika arkadaşlar. Ha, devam edebiliriz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle arabayı parçalarını takabiliyorsunuz. Bir de adam sığıyor. E, bu, benim böyle oyuncaklarda çok hoşuma gidiyor. Evet. Aa, hadi sığ bakalım yavrum. Ah. Sığdı. Evet, gördüğünüz gibi böyle oluyor. Böyle şuradan tutabiliyor. Evet, gördüğünüz gibi şunu da arkaya koyalım. Böyle barikat mesela burada. Oo, ekstra. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir oyuncağımız var arkadaşlar. Evet, daha çok e, deminki tekrar ettiğim gibi daha çok böyle videolar istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.